Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Onvo televizyon. Onvo televizyonun e, arızası ile ilgili sizlere bir video hazırlamaya çalışacağım. Bu televizyonun e, nesi mi var? Televizyon arkadaşlar elektriğe taktığınız zaman, yani güç e, kaynağına enerjiye fişi taktığınız zaman e, televizyon çalışıyor, ekran görünüyor ve tekrar kapanıyor. E, görüntü gelmiyor. Bu Onvo televizyon arkadaşlar garantisinin bitmesinden yaklaşık iki ay, yani iki yıl iki aydan sonra bu arızayı verdi. Aslında iki e, garantisi bittiği gibi e, daha önce bir arıza vermişti. Şöyle bir enerjiye takıyorum arkadaşlar. Elektriği, fişi elektriğe takıyorum arkadaşlar. Şimdi normalde televizyona enerji geldiği zaman şurada bir e, term, termometre var arkadaşlar. O da U S B üzerinden bağlı televizyona. Televizyon e, normalde ilk açılışta şurada arkadaşlar gösterecek olursam görüyorsunuz kırmızı ışığımızı. Kırmızı ışığımız çalışıyor. Enerji var. Ama e, şimdi şöyle göstermek istiyorum. Dikkat etmenizi istiyorum. Bu arada arkadaşlar e, şunu da toparlayayım. İki yılı dolduğu gibi şurada bir çizgi oluşmaya başladı. Tek bir çizgi. Yani garantisi bittiği gibi şöyle şuradan şuraya doğru bir çizgi vardı ekranda arkadaşlar. Çok fazla rahatsız edici olmamasından dolayı kullanıyorduk. Şimdi bugün e, fark ettik ki televizyon enerjiye takıyoruz. Televizyonumuzun güç kaynağı lambası çalışıyor. iki yıl iki aydan sonra. Arkadaşlar enerji veriyorum. İster kumandadan ister şöyle yan tuştan. Yani daha doğrusu açma kapama tuşundan. Dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onvo logomuz gelip gidiyor. Tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Hatta şu an ekranda görüyorsunuz büyük ihtimalle Onvo logosunu. Tekrar açıyorum arkadaşlar. Şu an enerji var televizyonda. Şuradan on, e, termometredeki rakamları görüyorsunuz. Alt kısım ışığımıza bakıyorum. Yeşil yanıyor. Şimdi enerjiyi kapatıyorum arkadaşlar. Ya daha doğrusu televizyonu kapatıyorum. Kırmızı yandı şu an. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar başlatıyorum. Ve şöyle ekrana dikkat etmenizi istiyorum. Tekrar basacağım arkadaşlar. Demek ki algılamamış. Televizyon biraz hantal olduğu için tekrar enerji ışığına gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ekran yanıyor. Yani Onvo logosu falan görünüyor ve kapanıyor. Yani e, L E D arızası değil aslında bu. L E D arızası gibi değil gibi görünüyor. Çünkü L E D arızası olsa ekranda parlama olmaz. E, Şu an televizyon sesini duyuyorsunuz. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Televizyon menülerini görüyorsunuz. Ledler çalışmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an bu ekran. Ekranımızdan yana bir sıkıntı yok. Hangi kanalda kalmış acaba? Bir haber kanalında kalmış galiba. Onu seçebilir miyiz acaba? Bu arada flash yardımıyla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde flash'ı kapatsam ekran olmayacak. Evet arkadaşlar. N T V Haber'de kalmış ekranımız. Arkadaşlar, televizyon sesi var şu an. Televizyon çalışıyor. Televizyondan yana bir sıkıntı yok. Ama e, televizyondan garip garip e, kokular gelmeye başladı arkadaşlar. Bunun da sebebi büyük ihtimalle e, tahmin yürütüyorum tabii ki. Nem aldı arkadaşlar bu televizyon. Yani e, malum kış ayına doğru giriyoruz ve e, soğuk sıcak hava ortamları değişiklik gösteriyor. Ve bulunduğum e, bölgede biraz nemli bir bölge. Camların açık olmasıyla e, bu televizyon zaten arkadaşlar iki yıl e, garanti biter bitmez televizyonlar programlanmış yani. iki yıldan hemen sonra televizyonlar bozulacak diye programlanmış arkadaşlar. E, tabii ki biraz da e, biz de şartları uydurduğumuz zaman şartlar nedir arkadaşlar? E, örnek olarak cam herhalde açık kalmış. yirmi derecelik bir hava orta sıcaklığı ortamında. Bu camın açık kalmasıyla tabii e, içerinin birdenbire biraz ısıtılmaya çalışılması sonucu, ya benim tahmin yürüttüm, tahminlerim doğrusu söylüyorum arkadaşlar. E, televizyon e, büyük ihtimalle güç kartı, yani özellikle ledleri besleyen güç kartı e, kısa devre, yani özellikle belki bir kondansatör, belki de basit bir hatadır. Belki de büyük bir hatadır. Şu an onu bilmiyorum. E, bunun için henüz açmış değilim arkadaşlar. İçini açtığım zaman e, sizlere gösterip paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada karanlık ekranda ışığı kapatmışım. Flash yardımıyla ekranı sizlere göstermeye çalışıyorum. Yani televizyonun ekranının sorunsuz olduğunu, e, çalıştığını ama ekrana aydınlatma gelmediğini anlatmak, göstermek istiyorum dostlarım sizlere. Yani bu televizyon arkadaşlar Onvo markası, her marka gibi iki yıllık tüketici e, kullanım süresini programlamış. İster şartları zorlayın, ister zorlamayın arkadaşlar. Şu an bu çizgi görünüyor mu bilmiyorum. O çizgiyi de sizlere göstermek istiyordum. Yani iki yılın sonunda şuradan aşağıya doğru beyaz ekranlarda, parlak ekranlarda e, ekran hatası vermeye başladı. Çok fazla uzaktan belli olmadığı için kullanıyorduk. Ama birdenbire şu an televizyonun e, sustuğunu, kötü kokular çıkarttığını, çünkü içeride aşırı ısınan bir parça var. Büyük ihtimalle o da kondansatör falan olabilir diye düşünüyorum. Ekran yanıyor, kapanıyor, sönüyor, açılıyor arkadaşlar. Şu an ekran komple artık açılmıyor. Şu an e, ekran televizyonumuz çalıştığı halde sesler geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar.
Ekranı komple kapattık. Hatta fişi çekelim arkadaşlar. Fişi çekip tekrar takıyorum. Bizim e, termometreye görünebilecek mi acaba? Termometre U S B'ye bağlı arkadaşlar bu arada. Termometreye niye enerji gelmedi bu sefer? Tekrar elektrikten çekelim. Evet arkadaşlar, termometreye enerji geldi. Kırmızı ışığımıza bakıyoruz. Yanıyor arkadaşlar. Şimdi güç veriyorum ve ekrana dikkat etmenizi istiyorum. Yani bu aslında bir led bar arızası değil. Led bar arızası olmuş olsaydı arkadaşlar parlak on yazısını görmezdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar başlatmak istiyorum. Parlak e, beyaz ekran on yazısını görüyoruz. Ve komple sönüyor. Yani yanıp sönüyor. Hatta bundan iki saat öncesinde tamamen çalışıyordu. Tamamen kendi kendine söndü. Ve kötü kokular çıkartmaya başladı. Arkadaşlar tekrar başlattırıyorum. On yazısını görmeniz açısından. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beyaz ekranda on şu görmüş olduğunuz karanlık modda e, on yazımıza ledler çalışıyor ve daha sonra kapanıyor. Şu an on menüsünü arkadaşlar görüyorsunuz. Karanlık mod şu an televizyon açılmaya çalışıyor. Şimdi açıldığı zaman ses de gelecek. N T V Haber kanalında kalmış ekran. Yani arkadaşlar televizyonun led bar arızası değil bu. Bu televizyonunuz eğer şayet e, açılıp kapanıyorsa, ses geliyorsa, şu an Android yazısı görünüyor. Sizler görebiliyor musunuz bilmiyorum. Android yazısı gitti. Şu an Smart T V televizyon açılacak birazdan. Görüyorsunuz. Karanlık olsa da umarım görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çıplak gözle flash patladığı zaman görünüyor ama kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha odaklamaya çalışalım. Şöyle daha yakından arkadaşlar görüyorsunuz N T V haber kanalımız açık. Sesi biraz açalım. Sesi kapattık. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu an T V modunda arkadaşlar. Yani daha doğrusu Smart T V modunda bütün menüler açık. Tabii karanlık bir ekran arkadaşlar. Burada televizyon izleyemezsiniz. Kapkara. Şöyle uzaktan göstereyim arkadaşlar. Kapkara. Görüyorsunuz şu an bu flash'ın parlaklığı. Kenarlardan patlayan ve flash'ın parlaklığı da ekrandaki görüntüyü karanlık da olsa sizlere göstermeye çalışıyor arkadaşlar. Yani televizyonunuzda böyle bir sorun varsa L E D arızası deriz. Ama yanıp sönüyorsa arkadaşlar farklı bir durumdur. Yani L E D'ler sağlam. Çünkü L E D'ler arızaysa hiçbir şekilde yanmaz. Burada L E D'lerimiz yanıyor. Onvo menüsünü gösteriyor. Bir saniyelik kısa bir sürede tekrar kapatıyor kendini. Bu farklı bir arıza arkadaşlar. Büyük olasılıkla e, güç kaynağında kondansatörler falan patlamış olabilir. Veyahut da nemlenmeden dolayı Bazı kanallar yanmış olabilir. Onu ancak içini açıp kontrol etmekte yarar var. İçini açıp sorunu giderdiğim zaman dostlar sizlere de paylaşacağım. Sizin, e, çünkü ben de e, şöyle internetten bir baktım. Televizyon açılıp kapanıyorsa ilgili bir video falan paylaşılmış değil. Ben bu videoyu ilk defa paylaşmak istedim sizlerle dostlarımla. Arkadaşlar televizyonunuz açılıyor. Beyaz e, yani ekranı görüyorsanız ve karanlık moda geçiyorsa ve televizyon normal şekilde çalışıp ekran hiçbir şekilde açılmıyorsa bu farklı bir sorundur. L E D arızası değil. L E D arızası arkadaşlar televizyon çalışır ve şu karanlık modda hiçbir şekilde beyaz ışık görmezsiniz. Yani az önceki e, ekran, ana ekran logoyu görmezsiniz. Tekrar göstermek istiyorum sizlerle dostlarıma. Şöyle enerjiye tak, fişi çıkartıyoruz arkadaşlar. Fişi taktığınız zaman televizyonunuza şöyle kırmızı ışık enerjiniz geliyorsa arkadaşlar, tabii sizin farklı marka olabilir, fark etmez. Kırmızı ışık yanıyorsa, kırmızı ışıktan sonra arkadaşlar şuradan açma kapatma tuşunu bir kere tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar açma kapama tuşuna bastığınız zaman beyaz ışığınız yanıp ve sönüyorsa ve şu an karanlık modda kalıyorsa bu farklı bir arızadır. L E D arızası değil. L E D arızası arkadaşlar komple karanlık olur. Hiçbir şekilde ekrana aydınlık gelmez. Şu an bu karanlık modda izlersiniz. Ses olur, görüntü olmaz. Yani görüntüyü de şu şekilde izlersiniz arkadaşlar. Ekranınızın sağlam olduğunu nasıl anlarsınız? Şu an bunun ekranı sağlam. Şöyle bir açılsın. Açılma modunda şu an bekliyorum. Android modda mı acaba? Evet, Android moddadır arkadaşlar. Görüyorsunuz Android modumuz yanıp sönüyor. Televizyonumuz açıldı. Şu an Smart menüsü. Gördüğünüz gibi şimdi televizyon açılacak. Arkadaşlar bir flash tuttuğunuz zaman, bir ışık tuttuğunuz zaman televizyonunuzun karanlık ekranında sesler ve görüntüler görüyorsanız, tabii e, benimki gibi uzun süreli çalıştığında kötü bir koku çıkartmıyorsa, bu e, yani hiçbir şekilde ekran aydınlanmıyorsa ve karanlık modda televizyondan ses geliyorsa veyahut da şöyle ışık tuttuğunuz zaman görüntü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz görüntüyü. Netflix, dosyalar, E B A görüyorsunuz arkadaşlar. Exxen, gördüğünüz gibi YouTube arkadaşlar. Ee, Connect, Air T V arkadaşlar. Canlı T V kanallar. Bunları Google Play, e, Play Store falan. Bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kablosuz görüntü aktarma. Yani farklı menüde olursa arkadaşlar sadece televizyon menüsünde kalmış olabilir. Fark etmez. Şu an benimki kapanışı Smart T V modunda olduğu için bu şekilde menüyü gösterebiliyorum. Yani şu televizyonun ekranını görüyorsanız arkadaşlar, şu örnek olarak şu an N T V'nin ekranı, küçük ekranı. E, ses veya görüntü ışığı tuttuğunuz zaman görebiliyorsanız, eğer e, ekranınız açılmıyorsa, kapkaraysa, aç, fişi taktıktan, çalıştırdıktan sesi duyana kadar kapkara bir ekranla karşı karşıyaysanız L E D bar arızası olabilir. Ama şu an bu farklı bir durum. L E D'ler çalışıyor, ekranı aydınlattırıyor ve daha sonrasında komple kararma moduna geçiyor.
Böyle bir durumsa arkadaşlar bu televizyonda farklı bir arıza vardır. Büyük ihtimalle güç kaynağı, güç kartının üstünde bazı problemler oluşmuştur. Bu da büyük olasılıkla hem ömrünü yitirmesi, iki yıllık garantisinin bitmesinden dolayı iki yıl iki ay yani yirmi altı aylık e, süresini doldurmasından dolayı televizyon programlamış gibi kendi bozuyor. Belki de biz biraz şartları zorlamışız. Nemli, e, yani camların açık kalmasından dolayı televizyon hafif biraz nemlenip belki de öyle tahmin yürütüyorum arkadaşlar. Yani tabii ki yağmurun altında kalmadı. Sadece bir camın açık kalmış olması belki de bunun e, ömrünün kısa sürede tükenmesine neden oldu. Servise getirsek avuç dolusu para isteyecek çünkü garantisi yok arkadaşlar. Garantisi olsa da büyük ihtimalle adamlar kullanıcı hatası demek için ellerinden geleni yaparlar. Ben bunun arızasını çözüp sizlerle paylaşacağım. Önümüzdeki videoyu bekleyin. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımın desteklerini esirgemeyin. Abone olun, beğenin, paylaşın. Bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Çünkü sizlerin desteğiyle bu tarz videoların devamı geliyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Fikir ve görüşleriniz varsa yazın. Sizden sonra izleyen arkadaşlar yol gösterecektir. Önümüzdeki videoyu bekleyin dostlarım. Hoşça kalın, mutlu kalın.